Ferman'ın boşanma kararının ardından Sevde'nin Londra'ya gitmesinin altında elbette farklı sebepler var. Özellikle bebeğin öldüğünden kimseye söylememesi Londra'da tekrardan hamile kalarak geri döneceğinin sinyallerini bizlere gösteriyor. Ayrıca boşanmamakta kararlı olan Sevde, Ferman'ın ondan boşanmak istemesini ve ayrıca aldattığını ve hatta hamile olduğunu söyleyerek aşiretten yardım isteyebilir. Kısacası Cabir Ağa'yı tekrardan konakta esip gürlerken görebiliriz. Ayrıca Afet'in yaptığı olayların artık gün yüzüne çıkması gerekiyor ve bu sebeple Ferman'ın gerçek annesinin anlatacağı ve yapacağı olaylar konakta çok ses getirecek gibi gözüküyor. Diziye yeni katılan Ozan karakterinin ise Kürşat'ın oğlu olduğunu öğrendik fakat bu karakterle alakalı bizlere detaylı bilgi verilmese de geçtiğimiz bölümde bu konuda bir spoiler verildi. Hatırlarsanız Salih, Sare'nin kaldığı yurttaki belgeleri getirmiş ve Sare'ye bir de abisinin olduğunu söylemişti. Fakat Sare Aydın'dan Kürşat'ın evine getirilirken abisi Ozan orada evlat edindirilmiş. Bu da demek oluyor ki Sare de aslında Kürşat'ın kızı. Elbette bu süreçte tüm dengeler değişecek ve Ozan aynı Raşit gibi ailesiyle büyüyemediği için Kürşat'tan intikam almak isteyecektir. Bakalım süregelen bu olaylara Sare ve Canfeza nasıl bir tepki gösterecekler, izleyip göreceğiz. Elbette Kürşat'ın başına gelecekler bunlarla sınırlı değil. Afet'in nikah yaptırmamak için Gülizar'ı kaçırması Kürşat'ı deliye döndürdü. Halihazırda yaşanmış olaylardan sebep pamuk ipliğine bağlı olan bağlar bu durumdan ötürü kopma noktasına gelecek. Bu durum özellikle Canfeza'yı derinden etkileyecek. Fakat Kürşat'ın bir oğlunun olduğunu öğrenmesiyle Canfeza da artık babasına karşı Yılmazların tarafında durabilir. Fakat ne olursa olsun Kürşat Gülizar'ı almak için her yolu deneyecektir ve bu durum yeni bir çıkmazı beraberinde getirecek gibi gözüküyor. Bekleyip göreceğiz. Süreyya'nın ölmeyeceğini ve ölen kişinin başkasına ait olacağından sizlere bahsetmiştim. Elbette Süreyya polislerin hummalı çalışmasıyla bulunacak ve tedavi altına alınacak. Elbette Mahir bunu yapanları bulmak için ve bedelini ödetmek için çalışmalara başlayacak. Özellikle Süreyya'dan çalınan takıların bu kişilerin bulunmasında önemli bir etken olacağının da altını çizmemiz gerekiyor. Elbette dert babası Mahir'in tek derdi Süreyya'yı kaçıran adamlar olmayacak. Mahir'in de dediği gibi Kürşat ve Selim'in de üstünde bir isim var ve bu isme ulaşmaya çalışacak olan Mahir'i beklenmedik olaylar bekliyor olacak. Bu kişiyi Ozan gibi gösteriyor olsalar da bence bu kişi Ozan değil. Çünkü Boris emniyet müdürüydü ve Mahir'in babasının öldürüldüğü zaman Ozan daha çocuktu ve Boris o zamanlarda bunları planlamıştı. Elbette gizli olan bu ismin Ozan'ı da planlarına dahil ettiğini ve bir süre daha kendisini saklayacağını düşünüyorum. Önümüzdeki bölüme damga vuracak bir diğer isim ise Ozan olacak. Ozan ilk olarak aile üyelerini manipüle ederek kendisini çok iyi birisiymiş gibi göstererek işlerine sızmaya çalışacak. Bu süreçte ilk olarak gözüne kestirdiği isim Canfeza olacak. Elbette bu süreçte kendi planlarını devreye sokacak olan Ozan ilk iş olarak Selim'i hapisten kurtarmaya çalışacak. Elbette Selim'in hapisten çıkması Kürşat için de büyük bir problem. Kürşat ile Mahir'in işbirliği neticesinde Selim ve Boris işbirliği bitirilmiş ve Boris öldürülmüştü. Elbette Selim bunun intikamını Kürşat'tan almak isteyecektir. Kısacası bu Ozan bir süre büyük problem yaratacağa benziyor.
Yaşanacak olan bu süreçler elbette Canfeza ve Mahir'in arasını bozacak gibi gözüküyor. Babasının yaptıklarından ötürü sürekli olarak Yılmazlar tarafından hazırlanması ve üstüne Gülizar olayı ve şimdi de Kürşat'ın yeni oğlu neticesinde elbette bir takım sıkıntılar doğacak. Bu süreçte Mahir ve Canfeza bir müddet bu durumlardan ötürü limone olacaklar gibi gözüküyor. Yeni bölüm analizlerim bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum ve beğenilerinizle de bizlere destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.